Hadi abla yetiş. Tamam Nisa geliyorum arkamdayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değinizle hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Anam. Kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. oyun oyundaymış kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. Baba wow, şey geliyor. Nisa ne istiyor bu ya? Ne bileyim ben ya. Ne güzel tablet oynuyorduk. Aha Nisa kapı açıldı. İçeri mi gidecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Ama kapı açıldı. E ee, kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Ee, bunları ne yaptı? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açayım Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Ha açıldı. Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Nisa sakın yeme. çikolata yiyeyim. Eyvah yiyeceğim. Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hmm. Çok güzel. Ha? Bana bir şey oluyor. Ne oluyor ya? Ben sana yemedim dedim mi Nisa? Ne Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Abla şeker yiyince böyle oldum. Ben sana yeme demedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? 2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de ne yapacağız? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. Abla gidelim o zaman beni eski çevir. Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni gel. Ben birazdan geleceğim. Tamam Allah'ım. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyor mu? Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtalarının oraya gideyim. Ee burada şeker yok. Bunların hepsi çay. Bunları ben istemiyorum. Bu tarafa gideyim ben eski. Burada, burada da içecekler var. Neredeki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem janti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki. Burada da çocuklar var. Nerede kapıştık biz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah! Aa ablam bulurum belki. Burada sabunlar var. Nerede bu sürpriz umurta ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa şurada bir çocuk var. Belki ben de oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bir Hepsi gofret bunların. Sürprizim yok yok mu? Nerede nerede nerede? Nerede burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Bir sürü çikolata var burada. yumurta tabumum lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. ama boş ver. Nisa ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede nerede? Burada da değil. Burada değil yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. Bu değil. Sürpriz yumurta. De o abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya. Dans ede dans edi. Ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Neyse neyse. Sürpriz yumurtayı buldum. Bak. Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Çok güzel oh, güzeldim. Ah be Nisa. Ah be gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya arkaydı. Bekle dedim yerde neden beklemedin? Abla 5 çocuk geldi ya kaçtım. Bunlar, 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 bunlar. Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne varдик bu kadarcık şeyden?